Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ya rabbel alamin. Allahümme yessir ve la tuassir ve temmim lena bil hayri ya rabbel alamin. Evet, karin arkadaşlar, yani kıraat, namazda kıraat yapan kişinin e, hatalarından, zellelerinden bahsediyorduk. Hedi hazimun hazimun. Biraz va harfi biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bizzali el mu'cemeti ev bizzai el mu'cemeti mekane dadi tefsudu. Yani bu hazimun kelimesini arkadaşlar peltek z okusak veya peltek z kelimesini okusak namaz bozulur. Bi zallamin lil abidi bi zallamin lil abidi kelimesini bi zalil mu'cemeti mekane ezzai, buradaki peltek o z kelimesinin yerine zel harfini okusak arkadaşlar, kelime demeyelim harf diyelim. Yani bu harflerin yer değişmesiyle tefsudu, yine namaz bozulur. Mutu bi gayzikum böyle okumamız gerekirken bizzadi el mu'cemeti mekane ezzai, dat harfini okursak z harfinin yerine la tefsudu, e, mana demek ki bozulmadığından dolayı arkadaşlar namazda bozulmuyor. Fazzan galizel kalbi böyle okumamız gerekiyor. Bizzadi el mu'cemeti mekane zai, yani o galizel kalbi derken galizal dat harfini okusak fi kullin minhuma, hepsinde tefsudu, namaz bozulur. Ve ca'ekum en-neziru okumamız gerekirken onun yerine bizza'il mu'cemeti e, z arkadaşlar harfini okusak mekane zali la tefsudu, yani o zel harfinin yerine peltek z'yi okusak arkadaşlar namaz bozulmaz diyor. Ve huve mekzumun bizzadi evizzali el mu'cemeteyni tefsudu. Bu Yukarı doğru kuyruğu uz- uzun olan arkadaşlar peltek z harfinin yerine dat kelimesini veyahut da zal kelimesini e, pardon dal harfini veyahut da zal harfini koysak namaz bozulur. Vucuhun yevme izin nazira nazira ila rabbiha nazira, birbirine çok yakın arkadaşlar. El ula bizzai el mu'cemeti mekane zadi, yani o dat harfinin yerine z harfini koysak ve thâ bil aksi, ikisinde de ikincisinde de tam tersini yapsak la tefsudu, namaz bozulmaz diyor. Fetarallah Duha suresinde bir za'il mu'cemeti dat harfinin yerine z harfini koysak mekane dadi tefsudu, namaz bozulur. Ve zullilet kutufuha tazlila diye okumamız gerekirken o zel harfinin yerine bir zadi el mu'cemeti dat harfini koysak mekane zali tefsudu, namaz bozulur. Velev bizzali el mu'cemeti, ama o yukarı doğru kuyruğu uzun olan z harfini koysak la tefsudu, bozulmaz diyor Musannif Hazretleri. Fezallet a'nakuhum böyle okumamız gerekirken bir zadi el mu'cemeti dat harfini okusak mekane zai z harfinin yerine ev bir zali el mu'cemeti veyahut da zel harfini buraya getirsek la tefsudu, namaz bozulmaz. Ve zellelnâhâ lehum derken peltek e, zel harfini kullanmamız gerekirken onun yerine bir zadi el mu'cemeti noktalı arkadaşlar dal harfini koysak mekane zali tefsudu, namaz bozulur. Velev bir zai e, ama onun yerine yani dat değil de z harfini koysak. Yasin biraz kaydırabilir misin yukarı? Hı. El mu'cemeti la tefsudu, e, dat harfini oraya korsak arkadaşlar namaz bozulur ama z harfini koyarsak namaz bozulmaz. Peki fi tazlilin derken orada dat harfi var. Bizzali el mu'cemeti zal ile okusak mekane zadi dat harfinin yerine la tefsudu, namaz bozulmaz. Ama ve bizzai eğer e, z harfini korsak oraya el mu'cemeti noktalı olan tefsudu namaz bozulur. İyettebi'une illa zanne ve inne zanne. Normalde böyle okumam, okumamız gerekirken bi di el mu'cemeti noktalı olan dat harfiyle okursak mekane zai tefsudu namaz bozulur. Burada ezâ'u bihi diye okumamız gerekirken arkadaşlar o peltek zel harfinin yerine bir dadil mu'cemeti dat harfini koysak mekane zali zalın yerine la tefsudu namaz bozulmaz. Ve men yuzlilillahu böyle ve men yuzlilillahu böyle okumamız gerekirken bir zai el mu'cemeti oraya z harfini koysak mekane dadi la tefsudu namaz bozulmaz. Faradha aleykel Kur'ane diye okumamız gerekirken bir zali bir za'il mu'cemeti mekane da di o dadın yerine arkadaşlar z'yı koysak tefsudu namaz bozulur. Le cemi'un hazirune okumamız gerekirken z, e, zal harfiyle bir dadil mu'cemeti dat harfini koysak oraya mekane zali la tefsudu namaz yine bozulmaz. E izâ dalalna diye okumamız gerekirken bir za'il mu'cemeti e, noktalı olan z harfini oraya korsak mekane dadi dadın yerine la tefsudu namaz bozulmaz. Farada fihinne el hacce bir za'il mu'cemeti okusak arkadaşlar o dat yerine mekane dadi ev bir zali veyahut da z peltek zel harfini koysak el mu'cemeti noktalı olanı tefsudu namaz bozulur. Bu ayeti kerimeyi arkadaşlar ve zaru ve zaru zahirel ismi ve zarul ve zaru zahirel ismi diye okumamız gerekirken bir za'il mu'cemeti, o peltek zel harfinin yerine z harfini koysak, mekane ev dadi veyahut da dat harfini koysak el mu'cemeti noktalı olan dadı, tefsudu namaz bozulur. Tabi sadece o ön tarafa e, yoğunlaştı musannif. Orada mesela bir zahirel ismi mesela o heyi mesela zahire diye okusa yahut da el ismi el ismi diye okusa onlara değinmedi. Ve cealu lillahi mimma zara'e, zara kelimesindeki peltek z'den bahsediyoruz arkadaşlar. Bir zadi ev bir zai. O peltek zal harfinin yerine dat veyahut da z harfi getirilse el mu'cemeteni noktalı olanlar mekane zali zalın yerine tefsudu namaz bozulur. Ve telezzul a'yun böyle okumamız gerekirken bi di el mu'cemeti mekane zali ev bi zai, yani bu pel- peltek zel harfinin yerine arkadaşlar hangisini getirirseniz getirin tefsudu namaz bozulur. Dat ve da z harflerinden bahsediyoruz. Ve emme ibdalu zayi bi zali el mu'cemeti, peki yani keskin z z'yi arkadaşlar keskin z'yi peltek z ile değiştirsek feyenbeği en yekune et tafsilu fihi ma fil, evet, ne yazıyor orada Yasin? Feyenbeği en yekune et tafsilu fihi ma fil
Ee, El, El-Thagı yazıyor Seyda.
hmm. Kema seyeti inşallah Teala. Yani buradaki tafsil ileride el feg, yani demek ki oradaki o harflerden bahsedecek. Buradaki tafsil de oradaki bahsedilecek olan tafsil gibidir. Yani buradaki meseleyi oraya ne yaptı? Havale etti. Ee, keskin Z ile peltek Z bunlar birbirlerinin yerinde kullanılırsa durum ne olur? Ona ileride değinecek arkadaşlar.
<clears throat> Oldu mu Yasin?
Hı. Evet Seyda.
Ve emmel hukmu fi kat'i ba'dil kelimeti an ba'din. Devam ediyor muyuz Yasin?
Siz bilirsiniz Seyda.
Va- var mı vaktimiz?
Evet, var biraz.
Peki, biraz daha okuyalım. Ee, namaz kılan veyahut da namaz kıldıran kişi arkadaşlar <clears throat> kelimenin bir kısmını kesse. Ve emme el hukmu fi kat'i ba'dil kelimeti an ba'din. Yani bir kelime var arkadaşlar. Kelimenin bazısını bazısından ayırsak. Bi en erade en yekule elhamdu lillahi, yani böyle demek istiyor normalde. Fekale el fen kata'a nefsuhu, yani el dedi, eli ayırdı hamd kelimesinden. Ev nesiye el bakiye, veya adam kıraatı yaptı yaptı geldi, el dedi durdu Yasin. Yani elhamdülillah diyeceğine el dedi durdu orada ve kelime kesilmiş oldu. Ev nesiye el bakiye sümme tezekkere, veya el dedi unuttu. Daha sonra ne diyeceğini sonradan hatırladı. Fekale hamdulillahi derse ev lem yetezekker veya hatırlamadı fetereke el bakiye, geri kalanını te- e, orada öyle bıraktı. Ve entekale ile kelimetin uhra, ve başka bir kelimeye intikal etti. Fakat kâne eşşeyhul imamu şemsul eimmeti el halvaniyu, e, bu imam arkadaşlar İmam Halvani yahut da Hulvani yufti bil fesadi fi misli zalike. Bu gibi durumlarda namazın bozulacağına fetvayı vermiş. Ve ammetul meşayihi, ama meşayihin, ulemanın geneli ise kalu la tefsudu, namaz bozulur diye e, fetva vermişler. Niçin? Li umumil belva fi inqita'i en nefsi ve nisyani. E, çünkü bu diyor burada umumu belva var. Yani e, namaz kıldıranların e, bundan böyle hatalardan korunması mümkün değil. Onun için e, umumi olaraktan meşayih bu gibi hatalarda namazın caiz bozulmayacağını söylemişlerdir. Ve ala hâzâ lev fehu kasten, ama kasıtlı yaparsa yenbeği en tefsude, namazın bozulması gerekiyor. Yani namaz kasıtlı yaparsa namaz bozulur. Kasıtlı değil de e, unutarak yaparsa arkadaşlar veya Veya nefesi yetmedi adamın. Tam o el kelimesinin üzerinde nefes almak zorunda kaldı. Durdu. O gibi durumlarda namaz bozulmaz diyelim. Ama kasıtlı yaparsa bozulur diyelim ki kasıtlı kelimelerde oynamasın. Ve ba'duhum kâle, bazısı şöyle dedi. Yunzaru ilel kelimeti, kelimeye bakılır. İn kâne zikru kulliha mufsiden, eğer kelimenin tamamı namazı bozuyorsa fe zikru ba'diha kezalike, o zaman kelimenin bazısının zikredilmesi de namazı bozul, bozar demişler. Ve illa, eğer kelimenin tamamı namazı bozmuyorsa fela, bazısı da bozmaz diye cevap veren de olmuş. Kâle Kâdi Khan ve huve es-sahih, sahih olan da budur diyor. Ee, evet. Ve zekere ennehu lev qara'a matla'il fecri, diyelim ki imam matla'il fecri hatta matla'il fecri dese, felemme kâle, şöyle dese, el fec dese, yani o ra harfini zikretmese, inkat'a nefsuhu, yani böyle o harf kesilse arkadaşlar, fe reka'a lem tefsud salatuhu, yani el fec dedi, o ra çıkmadı, öylece kelime kesildi arkadaşlar. O ra kelimeden kesildi, ayrıldı. Ee, ve hemen rükuya gitse namaz bozulmaz demiş. Ve farraka ba'duhum beynel ismi vel fi'li, bazıları da bu birbirinden ayrılan kelime isim midir, fiil midir? İsimse fiilse farklılık arz eder diyenler olmuş. Fekale fil ismi la tefsudu. Eğer isim ise bu birbirinden ayırt edilen kelime bozulmaz diyenler olmuş. Ve fil fiili, eğer <clears throat> fiil ise inkâne erade en yakra'a, eğer şöyle okumak istiyorsa yeşkurune fekale yeş dedi, adam durdu. Ve terekel baki, geri kalanını e, zikretmedi. Tefsudu, namaz bozulur. Li'ennel lâme fil ismi zaidetun. Çünkü isimdeki elif lam zaittir. Lakinne hâzel farka, ancak bu fark innema yestakimu ala hâza izâ eta billâmi vahdeha. Yani ne zaman bu fark doğru olur?
Eğer <clears throat> sadece el harfini zikrettiyse. Ama lev damme ileyha şey'en ahara, ama o elif lam takısına bir harf daha ilave edecek olursa, kelimeye ait olan o harften bir şey söylese, evet, kema fi el fecr ev el ha dedi, fela yestakimu, o zaman doğru olmaz. Namaz bozulur. Ve kâle ba'duhum in kâne lil ba'di el mezkûri ma'nen sahihun la yetegayyeru bihi el ma'na fahişen la tefsudu. Şöyle diyen de olmuş arkadaşlar. Ve kâle ba'duhum in kâne lil ba'dil mezkûri ma'nen, evet, sahihun, eğer o zikredilen kısım için böyle bir sahih bir mana varsa la yetegayyeru bihi el mana fahişen, yani o kendisinden ayrılan harfle böyle fahiş bir e, o kelimenin manası böyle çok değişmiyorsa namaz bozulmaz bu illa, ama o kelimeden kopan cüz, geri kalan cüze çok farklı bir mana, çok farklı bir anlam veyahut da hiçbir anlam yüklemiyorsa o zaman arkadaşlar e, anlamsız bir kelime olmuş oldu ki namaz bozulur ve illa tefsudu. E, yani eğer hasfe giden, yani terk edilen cüz kelimenin manasını değiştirmezse arkadaşlar çok böyle, o zaman namaz bozulmaz. Ama çok bozu manayı çok değiştirirse ve hiçbir manaya gelmezse yine namaz bozulur arkadaşlar. Peki. Vel evla el ahzu bi kavlil ammeti fi inqita'in nefsi ve nisyani. Yani e, burada İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki bu gibi yerlerde, yani kasıt olmadıysa, unuttuysa veya işte kendisi diyelim ki kelime sanki ikiye bölündü yani veya sondaki harf çıkmadı. Adamın nefesi yetmedi veyahut da işte bir şey oldu. Bu gibi durumlarda e, diyelim ki Namaz sahihtir. Ve bima sahhahahu Kadihan ve bihâzâ et-tafsilil ahiri fil amdi. Ee, evet. Vel evlâ el ahzu bi kavlil âmmeti fi inkitâ'in nefsi ve nisyani ve bima sahhahahu Kadihan. Ee, unutulur yani unutarak yaparsa veya dediğimiz gibi adamın nefsi yetmedi veya harf çıkmadı. E, bu gibi durumlarda umumun, yani alimlerimizin genelinin, genel alimlerimizin dediğini alalım, artı bir de Kadı Han'ın dediğini alalım. Ama eğer kasıtlı yapıldıysa da bu son e, tafsilatı alalım arkadaşlar. Nedir? Son tafsilat dedi ya, eğer e, zikredilmeyen cüz kelimeye fahiş bir mana, yani normal manadan çok çok böyle farklı bir mana kazandırıyorsa o zaman namaz bozulur diyelim. Peki Yasin, burada duralım mı Yasin?
Tamam Seyda.